Ne diyor savcı, ne gözlem yapmış? otuz sekizinci İstanbul İl Kongresi'nde delegeleri satın alarak desteklediği il başkanının seçilmesini sağlayan örgüt liderinin dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yapılan C H P otuz sekizinci Olağan Kongresi'nde Kılıçdaroğlu'nun karşısında aday olarak Özgür Özel'i belirlediği, İstanbul İl Başkanlığı seçimlerinde yaşanan sürecin benzerinin genel kurultayda da yaşandığı, delegelerin satın alınarak Özgür Özel lehine oy kullanmaları sağlanmıştır diye e, gözlemlemiş ve takip yapmış savcı. Ve şöyle bir cümle var Ayhan Bey. Bunu bence hukukçular bir masaya yatırmalı, tartışmalı. Olağan kurultayda yaşanan usulsüzlükler hakkında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma derdesttir. Derdesttir. Şimdi ben birkaç hukukçuya hızlıca sormaya çalıştım. Onlar diyor ki şunu demek istiyor olabilir. Ankara'nın verdiği karar beni bağlamıyor. Yani işte orada butlan reddedildi. O soruşturma şunlar yeterliydi, yetersiz. Ben burada başka bir soruşturma yürütüyorum ve buna bağlı kalarak da o karara doğru da evrilebilirim. Belki butlan, belki tedbir, belki çare bilmiyoruz. Onun adını koyamıyoruz. Hani bu anlama mı geliyor sizce de? Yani ne okumak lazım? Tabii hızlı geldi bu iddianame ama bir görüşünüz var mı? Ve adını koymam gerekirse bu İ B B iddianamesindeki kurultay atıfları yirmi kadar var. Mesela bu ifade de yeni bir mutlak butlan davasını ya da bir heyet atanması gibi süreçleri tetikler mi?
Ee, yani tabii mümkün olduğu kadar hani ben içeriye girmeden e, usulle ilgili e, tartışmada durmaktan yanayım. Ama e, bu da bir boyutuyla aslında bir usul tartışmasını doğuracak. Çünkü e, bildiğim kadarıyla hem ceza davalarına e, gönderme var. E, dolayısıyla <laughs> muhtemelen iddianame kabul edildikten sonra e, yani bir biçimde devam eden ceza davalarıyla da bir e, bağ kurulacak. Hem de işte İstanbul Kongresi dolayısıyla e, sonra arkasından da genel kurula, kurultaya dair de bir e, etki oluşturacak. Burada e, tabii hani yüz kırk iki e, yanlış hatırlamıyorsam e, suç isnadı var. E, dolayısıyla bunların hani hangisi ne kadar e, delillendirilebilmiş, hangileri sadece bir iddia düzeyinde kalır. Hani bunu belki metnin bütününü okuduktan sonra ya da belki savunmaları da hani en azından tabii e, savcılık savunmaları e, iddianame içerisinde bulunması e, gerekir. Ama mahkeme aşamasında özellikle itirafçılar e, ve işte e, yani e, belki firarilerden bundan sonraki aşamada gelebilecek bilgiler e, belki mahkeme aşamasında farklı savunmalar doğurabilir. Şimdi burada e, bence e, yani bir e, seyir e, eğer hani yaşanacaksa e, bir kere e, bu kadar çok sanıklı bir dosyada örgütlü suç isnadı olduğunda, yani işte dört yüz şüpheli, e, kabaca söylüyorum, yüz civarında da örgüt üyesi ve işte on kişiye yakında yöneticiden bahsedildiğinde Firarilerin pozisyonu doğal olarak tutuklu yargılamayı kaçınılmaz kılacak. Ya bunu asla göz ardı etmemeliyiz diye düşünüyorum. Çünkü bu tip dosyalarda firariler hangi niyetle firari pozisyonda olurlarsa olsunlar, yani her halükarda onların varlığı tutuksuz yargılamayı, yani dosyanın ileriki günlerinde duruşma günü verecek mahkeme değil mi? Yani normalde şu beklenebilir, işte ilk duruşmada ya işte mahkeme önünde beyanları alındıktan sonra, hukukun usulü, usulü açısından söylüyorum, yaygın teamül açısından söylüyorum. Yani tutukluların bir kısmıyla ilgili mahkeme artık hani işte deliller toplanmıştır, kaçma şüphesi yoksa o kişilerin pozisyonuna, sosyal statüsüne vesaire bakarak e, tutuksuz yargılamaya bir kısım sanıkla ilgili, bir kısım şüpheliyle ilgili karar verebilir mahkeme. Ama firariler olduğunda bu çok zayıf bir ihtimal olacak. Yani muhtemelen belki hiç olmayacak. Çünkü örgüt, e, yani firarilerin e, hani pozisyonu, durumu ve mevcutların da firari durumuna düşme ihtimalinin yüksekliği nedeniyle hani içeridekiler, tutuklanmış olanlar firarilerin de bedelini ödeyecekler. E, ya bu hemen hemen bütün hani siyasi davalarda da, organize suç örgütlerinde de bizde yaygın uygulamadır. Yani ya ne alakası var, başkası firari diye hani tutuklu olan bunun bedelini diyemiyorsunuz. Çünkü sonuçta bağlantılı bir suç iddiası, isnadı varsa böyle oluyor. Dolayısıyla bu şu anlama gelir. Yani işte diyelim ki birkaç ay e, aralıklarla bile duruşmalar yapılsa Türkiye'nin gündemine önümüzdeki bir yıl boyunca e, tartışmayı taşıyacağız. İhtimalle söylüyorum, minimum bir yıl e, ama e, gerçekçi olan iki üç yıl sürmesi durumunda bu davanın, yani hani bir karşılaştırma yapmak e, doğru değil ama e, yani çok sanıklı, e, bu kadar sayıda e, dosyada ismin olduğu, firarilerin olduğu bir dosyada iki üç yıldan önce bitme ihtimali bana gerçekçi gözükmüyor. E, şimdi bu durumda yani neredeyse önümüzdeki biz işte diyelim ki bir anayasa referandumu yapılacaksa, yani tartışıldığı için söylüyorum, yapılır yapılmaz bilmiyorum. Sonuçta mecliste bu konunun gündeme gelmesi ve yeterli sayının bulunması ile ilgili bir şey. Ama bir seçim tarihi var önümüzde. iki bin yirmi sekizde yasal süre var ama Cumhurbaşkanı'nın bir daha aday olabilmesi için seçimin gelmesi diye ifade edilen erkene çekme ihtimali var. iki bin yirmi yedinin özür diliyorum sonbaharı, hani maksimum planlanan süre bir hafta öncesi olur dendiği halde ben hani e, yani muhtemel durum açısından söylüyorum. Ama bugün itibariyle bu iddianame daha basına düşer düşmez yani işte iki bin yirmi altının baharında baskın seçim var diye bir e, kamuoyu <laughs> oluştu sosyal medya üzerinden. Şimdi hangisi olursa olsun derseniz iki bin yirmi sekiz olsun, bu demektir ki biz Kadar e, baskın da olsa, işte <laughs> yani öne de çekilse, yani yenilense de yeni tabirle, zamanında da yapılsa biz tamamen bu önümüzdeki dönemi e, yani İstanbul Belediyesi ile ilgili bu dosya üzerinden C H P tartışmasıyla geçireceğiz. Şimdi bu ülkenin demokrasisi açısından, bu ülkenin siyasi geleceği açısından son derece riskli bir durum. Yani bunun bir an önce bitme, tabii ki yani adil yargılama e, kısmını hani böyle önemsizleştirerek ya kapatılsın konu üstü örtülsün falan gibi bir şey değil kastettiğim, ama ya iki üç yıla yayılan bir süreç olduğunda sonuçta demokrasiler muhalefetin e, ortaya koyacağı performans ya da muhalefetin seçim yarışındaki pozisyonu üzerinden tartışılır. Yoksa demokrasinin göstergesi iktidarın seçim kampanyasında güçlü araçlar kullanılması ile ilgili değildir. Ama hani buradan ben hani şuraya getirerek bağlayayım çok uzatmadan. Ya bir yere hani yargı marifetiyle önümüzdeki iki üç yıla damga vuruyor olmasında siyasetin ne kadar payı varsa, iktidarıyla muhalefetiyle, ya bu sürecin buraya gelmesinde kimin ne kadar payı varsa herkes, hepimiz bu suçun ortağıyız. Yani Türkiye'de toplumun demokrasiye olan inancı, hukuka olan güveni konusunun bu kadar dönem yaşayacak olması önümüzdeki aylar ve yıllar açısından söylüyorum, topyekün siyasete de düşürecek, yani hukuk siyaset ilişkisini son derece şaibeli tartışmalı hale getirecek ve nihayetinde hukuka dair umudu, güveni de zedeleyecek.